Merhaba. Sağ olun. Merhaba, hoş geldiniz. Ne haber? Merhabalar.
Süleyman
Nasılsınız?
Almanya'da bizim yanımıza geldin, biz de senin yanına geldik.
Biliyorum. İyi yaptın.
<laughs>
Merhaba. Merhaba kızım. Sabriye hoş geldin. Buyurun. Hoş geldiniz. İyi Allah'a şükür olsun. Çok şükür. Çiçekleri dedim, burayı donatın yani sevinsin dedim.
Çok güzel oldu. Çevrede havası beyaz
Çocuklar ama ne yaptılar? Hangi çiçekler? Yani nasıl saksılar koydular? Böyle büyük saksı koyun falan demiştim.
Kamerasını alan geliyor oraya. Kamerasını alan geliyor oraya.
Öyle mi?
Geliyor.
Ee.
Geliyor. Geçen gün
Yoldan geçen durak yapıyor başkanım ya. Bu ne diyorlar ya? Burası cami, villa mı ne yani?
<laughs> Dedim büyük saksılardan koyun, oradan geçen caminin farkına varsın dedim ama görmedim hangi saksılardan koydular, ne yaptılar bilmiyorum.
geçen gün müftü göndermiş ekibini bize bir çekin şey yapın diye.
Vay çok güzel. Çok memnun oldum.
Evet.
Çok memnun oldum. Yakışır. Yakışır.
Böyle şeylere meraklısınız başkan.
Ben böyle şeyleri çok seviyorum. Yani e, insanlara sevdirmek sadece hocaların, yani mesela o noktada öğretmenlik konusunda, eğitim konusunda da böyle.
Evet.
Sevdirmek sadece söylemle değil, aynı zamanda estetikle de sevdirmek lazım. Yani oraya girerken insanın bir huzur içerisine girmesi lazım, hocanın arkasına geçmesi lazım. Ben öyle düşünüyorum.
Evet.
Veya e, ilkokulda, ortaokulda, lisede de öğretmene giderken o okulun düzenli olması, çocuk estetikle içeriye ruh sağlığıyla girmesi lazım. Öyle düşünüyorum. Yani e, kentte dolaşırken çiçeklerin arasında gezmesi lazım ki hiç değilse sıkıntılarını, çeki, senedi falan unutması lazım o anda orada dolaşırken.
Tabii buranın güzelliği.
Festival yapıyoruz, bazıları kızıyor. Üç gün bu insanların hakkı, üç gün hiç olmazsa çeki, senedi unutuyor, eğleniyor. Kimi kızıyor, kimi, ama doğrusunu yaptığımıza inanıyorum.
Tabii.
Yani yaşam demek sadece yemek yiyip akşamleyin de yatmak değil yani diye düşünüyorum.
Öyle değil.
Peki e, şeyler kötü, e, bürokrasi çok kötü. Mesela Yunanistan'a gittim, Yunanistan'da çok güzel bir şey gördüm. Orada izleri duruyor şeyde, e, balıkçı barınağında. Denizde iç tarafın arasındaki kayaları söktürdüm. Üzerine e, cam yapan fabrikanın adı neydi? Özel imalat cam siparişi verdim. E, kalın böyle bastığın zaman kırılmayacak şekilde. İki tarafına da rabis telleri koydum. İçerisine aydınlatma balıkları koydum. Akvaryum oluyor.
Tabii.
Denizin akvaryumu yani kocaman. Yani bunu Yunanistan'da gördüm. Fotoğrafla çektim, taşıdım. O zamanlar bir tane deli olay vardı burada. Anamızı, dinimizi ağlattı bizim.
O bir
E, oralara gırdırdı bana bilmem ne. Öyle hala durur orada eski vaziyette.
ya
Yani o vaziyette durur.
tabii bir şey ilgi çekici şey onlar.
Yani demek istediğim orada gördüklerinin hepsini burada yapamıyorsun da. Bürokrasi engelliyor yani seni.
Subaşı Camisi'nin temelini e, Sayın Başkanım belediye başkanı iken temellerini attık. O zaman ona nasip oldu. Son bitiş noktası da yine belediye başkanı iken e, ona nasip oldu. Bu gibi hayırlar e, herkese nasip olmaz. O hizmetlerden dolayı bir teşekkür etmeye geldik.
Sağ olun.
Ziyaretimizin amacı budur. Başka ziyaret amacı yok.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Siz de şöyle geçin isterseniz yanına başkanım.
He.
Evet, şey yapalım.
Şöyle gelin bakalım.
Yani güzel olur.
Şöyle yakın olun bakalım birbirimize.
Tabii öyle ya. Koskoca baş.
Şu anda sıfır işte. Bizim bütün mutluluğumuz bir teşekkür almak. Plaketten ziyade e, o bölgenin öncü insanlarından teşekkür almak bizim için yeterli. Bütün yorgunluğumuzu, bütün şeyimizi, her şeyimizi o yok ediyor ve mutlu oluyoruz yani. Şu anda mutlu olduğumuz bir an. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Böyle bir şey düşündüğünüz için.
Siz sağ oldukça her şey olur başkanım.